Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün yirmi sekiz Ekim üç Kasım haftası burç yorumlarıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Koç burcuyla başlayacağız. Haydi bakalım, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Koç olan herkes izleyebilir. Ee, bütün abonelerim niyetime dahildir arkadaşlar. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Sevgili koçlar, haydi bakalım bakalım yirmi sekiz Ekim üç Kasım haftası sizi neler bekliyormuş arkadaşlarım. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içine ekleniyor. Ee, hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım genel enerjiler sana ne verecek Koç burcum. Evet, aldım kabul ettim diyerek toteme dahil olabilirsiniz arkadaşlarım. Yorumlarda belirterek bakalım neler verecek. Yine desteleri değiştirdik. Evet Koç burcum. Kolektife bir bakım lütfen unutmayın. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz e, videonun altındaki açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru alt tire Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haftanın genel enerjisine baktığımda Koç, Koç burcum bir şeyleri öğrenme çabası içinde olabilirsin. Ya da iş hayatına dair bir eğitim sürecinden geçebilirsin. Ee, bir öğrencilik seni bekliyor ya da yeni bir işe başlayabilirsin. Biraz acemilik çekebilirsin. Bu hafta böyle bir enerji olacak. Bir öğrenme çabası içinde olacaksın. Ee, ama e, açıkçası bu arzu ettiğine dair bir öğrenme çabası. Arzu ettiğine kavuşmaktan dolayı e, çabalayacaksın olarak veriyor. Büyük bir mucize yaşayacaksın dedi arkadaşım. Belki de hayatının en büyük mucizesi. İnşallah da öyle olsun. Ee, ve kendi kıymetini bileceksin dedi. Yaşayacağın mucizeyle kendi kıymetini bileceksin. Mücadele eden bir tarafın var Koç burcum. Ee, açgözlülük değil bu. İstediğini elde etme çabası. İstiyorum ama olması için de elimden geleni yapıyorum. Oturup beklemiyorum dediğin bir durumdasın dedi. Ee, ve burada evet zekanı kullanacaksın arkadaşım. Eee e, iç sesini ve idrakını kullanacaksın e, ve gerçekten de doğru olanı tercih edeceksin olarak veriyor. E, ve artık diyor ki beklenen mucize geldi. Artık küçük bir mola, artık dinlenme vakti. Bu zamana kadar fazlasıyla çabalamışsın. E, artık arkana yaslanabilirsin diyor sevgili Koç burcum. Peki bakalım klasik tarot bize ne verecek arkadaşlar?
Haydi bakalım. Tılsım altılısı. Bu kartlar da çok kaygan. Kupa onlusu. Tılsım şövalyesi. Kupa dörtlüsü. Kılıç dokuzlusu. Kupa şövalyesi ve İmparatoriçe. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım burada ee, az önceki genel enerjilerle hemen hemen aynısını verdi. Emek verdiğin bir konu. Emek verdiğin, çaba sarf ettiğin, belki adaklar adadığın, belki hayaller kurduğun bir konuyla alakalı e, sen ve hane içerisinde bulunan kişilerle birlikte yaşayacağınız bir mutluluk olacak. Yani senin mutluluğun ama hanendekiler de paylaşacak diyor arkadaşım. E, maddiyatla ya da iş, çaba bununla alakalı güzel bir mutluluk yaşayacaksın. Ve zaten e, İmparatoriçe kartım da konfor alanında bir genişleme, bir rahatlık olacak olarak veriyor. Ee, biraz etrafına karşı ön yargılısın bu ara e, Koç burcum ya da kişileri e, kişilerin niyetini sezemiyor olabilirsin. Bu durumda birazcık geri durman gerekiyor dedi. Hani sezemediğin yerde birazcık geri durup sessiz kalmak senin için daha iyi olacak diyor. Ve güzel adımların, güzel eylemlerin olacak. Tılsım şövalyesi ve kupa şövalyesi. İstediğini elde etme gücünü eline alacaksın dedi Koç burcum. İstediğini elde edeceksin olarak veriyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Aşıklar, Tılsım üçlüsü, Kılıç kralı, Kupa beşlisi, Asa kraliçesi, Şeytan ve Kupa kraliçesi. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım burada tutkulu bir aşktan bahsediyor. Ama üçüncü kişinin varlığından da bahsediyor. Ee, şimdi kolektifin kısmı bir kısmı uyan alsın. Bir kısmında ilişkide üçüncü kişiler olabilir ama bir kısmında ilişki üçüncü kişiler e, dahil de olmuş olabilir. Fikriyle, enerjisiyle dahil de olmuş olabilir. Burada diyor ki üçüncü birileri var ve üçüncü birilerinden dolayı bir hüsran ve bir üzüntü yaşanmış. Ancak e, niyetinizdeki kişiyle aranızdaki durumda e, şeytan aslında kopamayan bir enerjiyi de verir. Tamam, tutkuyu, arzuyu, öfkeyi, hırsı hepsini verir şeytan ama daha çok bitemeyen bir ilişki. Sürüncemede de gitse bir türlü bitti noktasına gelemeyen bir ilişki. Çünkü tutkularla bağlı bunu verir ve zaten aşıkları da başta verdi. Evet, tutkuyla bağlı olduğun bu ilişkide bir şeyler dengeye oturacak diyor arkadaşım. Ve aşıklar zaten tekrardan o kişiyle bir başlangıcın olacak. Tekrar iletişim ve tekrar başlangıç olacak olarak veriyor arkadaşlar.
Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Tılsım Kralı, Denge, Tılsım Beşlisi, Asa Sekizlisi, Kılıç Altılısı, Kılıç Şövalyesi ve Tılsım Dokuzlusu. Bu kısımla uyumlanan arkadaşım burada ee, bir yerden çıkmak zorunda kalmışsın ama emek verdiğin bir yer, çaba sarf ettiğin bir yer, belki uzun vadede çalıştığın bir yer, öfkeyle, hırsla, kızgınlıkla e, bir geri adım atmışsın diyor. E, şimdi bu konuyla alakalı bir kişiden haber alacaksın ve destek alacaksın arkadaşım. Bir kişi seni tasdikleyecek, seni destekleyecek. E, orta yaşın üstü bir karakter, Tılsım Kralı diyor ki onun desteğiyle tekrardan emeğine kavuşacaksın ya da tekrardan işine kavuşacaksın. Bir şeylerin dengesi bozulmuş. Alacağın destekle birlikte e, hayatında bu kısır döngü içinde bulunduğun konu dengeye oturacak, çözümlenecek olarak veriyor arkadaşım. Peki enerji kartlarım bize ne verecek sevgili koçlar bakalım. Doğurganlık, merak, melek yardımı, döngü, varlık, netlik ve kararlar. Şimdi Koç burcum, ee, az önceki söylediğim gibi yeni bir projeye başlamak, yeni bir işe başlamak, iş değiştirmek, böyle bir dönem içerisinden geçiyor olabilirsin ama aslında senin için bereketli bir dönem dedi. Ee, merak ettiğin, olur mu diye endişe ettiğin konularla alakalı, evet merak güzel bir şeydir ama endişeni geri al diyor. Özellikle de merak ettiğin bu konuyla alakalı birazcık üzerine düşmelisin dedi. Yani çaba sarf etmen gerekiyor dedi. Yaşam amacına birazcık odaklanman gerekiyor arkadaşım. Ee, hani ne istiyorsun, nasıl istiyorsun, nasıl bir yönde ilerlemek istiyorsun, buna birazcık odaklanman gerekiyor diyor. Ayrıca bir kısır döngü içerisinde olabilirsin. Ee, sürekli tekrar eden bir takım durumlar olabilir. Dikkat et, alman gereken dersi al, yoluna devam et diyor arkadaşım. Finansla alakalı uzun vadeli bir başarı elde edeceksin. Ee, ve bazı konularda karar veremiyorsun diyor sevgili Koç burcum. Kafa karışıklığı yaşıyorsun. Ee, ve burada da diyor ki netlik elde edeceksin artık. O kafa karışıklığını üzerinden atacaksın ve netlik elde edeceksin olarak veriyor arkadaşlar.
Peki bakalım aklınızdaki kişinin hissiyatı nedir bu hafta? Evet, aklınızdaki kişinin duygularına bir bakalım. Bu hafta hangi duygularda olacakmış size karşı? Arkadaşlar, e, aklınızdaki kişinin duygularına baktığımda birazcık böyle aile mevzuları olabilir diyor. Aile içerisinde bir takım sıkıntı, bulunduğu çatı altında bir takım sıkıntılar olmuş olabilir diyor. E, o yaşıyor yani bunları yaşıyor diyor. Kendini, kalbini birazcık kapatmış bu sıkıntılardan kaynaklı ama gerçek bir aşk taşıyor yüreğinde dedi. Gerçek bir aşka sahip. Her şeyi alıp çekip gitmek, her şeyi bırakıp çekip gitmek böyle bir yorgunluk içerisinde olarak veriyor. Ama burada bir iletişim isteği var dedi ve bu iletişimle birlikte de bir mutluluk yaşayacak. Sizinle iletişim kurduğunda da bu mutluluğu yaşayabilir. Zaten gerçek bir aşk var ve iletişimle birlikte de bir kutlama sizi bekliyor olarak verdi arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyan alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.